Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi arkamda perde yok. Çünkü şu anda YBC'nin evindeyim. Yakında bir diss parçası geliyor. Hem YBJ'ye hem bana. Hazır olun. Ayrıca sürekli birlikte yayın yapmaya başladık. Yayınlarıma o da gelecek. Bayağı eğleneceğiz. Bunun şerefine 49. Evet, sadece 49 like atarsanız yeter. Ve abi yarım milyonluk dev bir kocaman aile oluyoruz. Biz bir aile. <laughs> O yüzden abone olun. Çin sürümüne bir güncelleme gelmiş. Ama ondan önce bildiğiniz gibi önceki videomda Çin sürümünü indirmekte bir hata yaşanıyordu. İndirmekte hata dediğim şey, hani bir şeyi çarpıyla kapatıyorduk ya, o önemli bir şeymiş. O olmayınca galiba 200 kupadan sonra devam edemiyormuşuz. Ve ayrıca oyuna para da yatıramıyorduk. Şu anda öyle bir yol buldum ki hem oyuna para yatırabiliyoruz, hem istediğimiz kadar kasabiliyoruz. Ama yolda bir dosya indirmek gerekiyor. Bunu paylaşmam yasak. Benim açımdan gerçekten tehlikeli olabilir. Böyle bir tehlikenin altına girmek istemiyorum. Bu yüzden bu sürümü indirme taktiğini bu akşam 23.30'da yayında paylaşacağım. Yayın linki açıklamada var. 23.30'da orada olun abi. Peki bu kadar önemli ne geldi bu oyuna? Dükkana geliyorum. Yıldız çeliği direkt alaga. Aynen böyle gelsin kendisi bize. Büyük kutuda varmış ücretsiz, bunu da açabiliriz. Açtık. Oyuna gelen aşırı önemli şey. Mega kutu alacağım mesela. Buradan bilgiye basarsak gördüğünüz gibi farklı bir ekran. Ender Savaşçı diyor. 89 kutudan garanti çıkacak. Efsaneviye bakın mesela. 0.11 oran. 2260 kutuda sen bunu garanti alacaksın diyor. Açtığım sıradaki kutuda da çıkabilir. Sadece diyor hani sen şanssızsan. Ulan o nasıl bir şanssızlık? 2260 çarpı 80 180 bin taş. Evet, sen 180 bin taş harcarsan garanti efsanevi veririz sana diyor. Tabii ki bu kadar şanssız değilsinizdir. Hani sırada açtığım 10 kutudan da çıkabilir. Belki de 100 kutu sonra çıkar. Ama 2260'da kesin çıkacak. Ayrıca bir özellik daha. Oyuna satın alım limiti getirmişler. En altta gördüğünüz üzere günde maksimum 45 mega kutu açabiliyorsunuz. Kaç tane açtığınızı da aşağıya yazmışlar yeniden. Biz 0 tane açtık. Mesela büyük kutuda farklı bir alım var mı? Yok. Büyük ihtimal bunlar birleşik abi. Günde maksimum 45 kutu açabilirsiniz. Şuna da çok şey yapmışsınız. Lütfen bilinçli oynayınız. Bunun ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Peki maçlarda bir değişiklik var mı diye soracak olursanız bakalım. Çünkü ben de bakmadım oraya. Bildiğiniz gibi 3 tane vurunca sarı geliyordu, hala geliyor. Vurulunca da beyaz geliyor. Süper de bir şey var mı? Dur bakalım, böyle vurdum. Aa, vurduklarımız geç gidiyor. Hani gerçekten burada oynamanızı tavsiye etmem. Ama bir fantastik bir insansanız yapın. Şöyle güm. Bekleyin, bir değişiklik daha var mı diye bakacağım. Gel gel. Böyle bu kadar basit bir oyun. Oha, bu adam oynamayı biliyor yalnız. Neyse ki biz kazandık. Sıralamalara bakmak istiyorum abi. Oha, üstte yerel ve global yok. Neden yeni fark ettim bilmiyorum ama. Çünkü sadece Çinliler oynayabiliyor bu sürümü. Bu kupalar ne lan? Bu Çinliler deli. Ayrıca neden sadece Çin özel diye sormuştuk. Sebep şuymuş. Çin'in oyunlarda kendine özel yasaları varmış. Mesela PUBG Mobile Çin'de de karakter ölünce böyle el sallıyormuş, yukarı çıkıyormuş falan. Yorumdan gördüklerim bunlar. Sebebi buymuş. Bir maç böyle yapalım. Vallahi gerçekten bu sürüm çok hoşuma gitti ya. Keşke bunu ana sürümde de yapsalar hani mesela. Bak mesela adam bana vursun. Gördünüz mü abi? Ne güzel bembeyaz oluyor ekran. Bak öldüm mesela, şu an beyaz, siyaha döndük. Siyahtan şimdi beyaza döndük. Mesela bak şarjörüm bitecek şimdi. Bak bak bak, görüyorsunuz mu? Sarı oluyor. Şu ayıyı atıyorum.
Hiçbir şey olmuyor. Vur kanka vur vur, aynen öyle. Gerçekten çok hoş değil mi arkadaşlar ya? Hani bu akşam 23.30'da gelin. Siz de böyle para yatırılan sürümü indirebilirsiniz. Ayrıca zaten YBJ'lerin evindeyim. Yani yan yana yayınlarımız başlıyor. O yüzden hazır olun arkadaşlar, hazır olun. Her şeye hazır olun. Tamam abi. Bu kadar basit bir oyun. Alalım hadi, alalım hadi. Güzel abi, bitti. Bu kadar basit bir oyun. Lan mal mısın oğlum? Neyse kankam dur dur kankam dur oğlum dur. Vallahi başka YouTuber'ların hiçbir çin sürümü yapmamış bu arada. Birkaç kişiden beklerdim. Mesela burada rahatça Türkiye değil, dünya birincisi oldum. Çok rahat yapabilirdi burada en baş çıktığında ama yapmamış. Brawl Pass de açıldı. Bak bak bak, büyük kutu alıyorum. Aa, Türkiye'de ilk Poco çıkarttım. Güzel abi. Savaş kutusundan gelir mi? Gelmez. Burada da bir savaş kutumuz var. Savaş kutusunu alalım. Yine bir şey gelmedi. Evet, genel olarak böyle. Yine kısa bir video. Yine ben. Biliyorum çok kısa videolar yapıyorum. Ama arkadaşlar gerçekten diyorum bak, para umurumda değil. Ay, umurumda, yalan söylemeyeyim de. Bu video hoşuma gitti ve bunu atmak istiyorum. Hani bu videonun 4 ya da 3 dakika olması benim umurumda değil. Ara sıra yapıyorum böyle şeyler, biliyor musunuz? 5,5 dakikalık atmıştım. Gitmiştim daha yeni 6 dakika attım. 2 dakika attım. Çok yapıyorum böyle şeyler. 23.30'da yayında olun. Size göstereceğim bu taktiği. Birkaç haftalığına YBC'nin evindeyim. Yan yana yayınlarımız olacak. Yan yana videolarımız olacak. Gelin yayınlara. YouTube'dan da abone olun. Like atın videoya. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.